Bakalım yarışmamızın turnuvasının ikinci ayağına hoş geldiniz. İlk ayağın kazanan Anıl Güler oldu. Şimdi başlıyoruz ikinci ayağımıza. Süper Lig'de ilk şampiyon olan takım hangisidir?
Fenerbahçe.
Doğru. Galatasaray'da en çok gol atan yabancı oyuncu kimdir?
Jardel.
Yanlış. Süper Lig tarihinde...
Hacı. Ben de cevap vereyim mi?
Buyur tabii ya.
Hacı.
Doğru.
Teşekkür ederim.
Affedersin. Hakkını yiyordum az kalsın. Süper Lig tarihinde en çok maça çıkan futbolcu kimdir?
Atiba.
Atıyor. <laughs> Cevap verebilir miyim?
Tabii.
Miroslav Stoch.
<laughs> Yanlış.
Ben söyleyeyim.
Beşiktaş'ta en çok gol atan oyuncu kimdir?
Metin Tekin.
Yanlış.
Mehmet Şifo.
Yanlış. Ne oldu? 2-0 mı?
2-0.
Tebrikler sevgili Sev Yapan. Bu ayağın kazananı sensin.
Teşekkür ederim.